Bana da hep onu yazarlar. Hoca sıkıyorsa Maide kırk beşi anlat. Zaten bu adamlar sadece on beş tane ayet biliyor Kur'an'da. Kur'an'ın herhangi bir yerini açsam, arkadaş şuradan bir mana ver bize, bir tefsir et desem, elma mı armut mu haberi yok. Hatta birçoğu tecvidli Kur'an okumayı bile bilmiyor. Kur'an okumayı bile bilmiyor. Her kim ki Allah'ın indirdiği kaidelerle, kanunlarla, yasayla hükmetmezse فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ, onlar kafirlerin ta kendileridir. Kur'an'ın müfessirlerinin babası, Şahı Abdullah İbni Abbas bu ayeti tefsir ederken diyor ki, inkar ettiği için hükmetmezse, elinde imkan olduğu halde Allah'ın kanunlarıyla hükmetmeye elinde imkan olduğu halde hükmetmezse kafir.
Bakın <clears throat> Allah Azze ve Celle Maide suresi kırk dörtte şöyle buyurur. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Hepimizin bildiği Allah Teala'nın indirdiğiyle hükmetmeyenler işte onlar kafirlerin ta kendileridir diye biz bu ayeti insanlara anlattığımızda hemen bir meseleyi tutturmuşlar. İşte İbn Abbas der ki bu küfür altı küfürdür. Dolayısıyla buradan kastedilen insanı kafir yapan bir küfür değil de insanı kafir yapmayan, büyük günaha girmesine sebep olan gösteriş, riya gibi günahlardan bir günahtır diye açıklamaya çalışıyorlar. Şimdi Allah Azze ve Celle apaçık bir şekilde Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir diyorlar ama kimisi gelip İbn Abbas bunu böyle söylemiştir diye açıklamaya çalışırlar. Her şeyden önce şunu bilmeniz gerekir ki İbn Abbas'ın bu sözü doğru değil, yani zayıf bir senetle gelmiştir. İbn Abbas'a rivayeti isnat etmek zayıftır. Doğru değildir. Niye? Tam tersine İbn Abbas radıyallahu anh وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ, yani Maide kırk dört ile ilgili ne dersin diye sorulduğunda hiye bihi kufrun, bu küfrün ta kendisidir der. Bu nerede geçer? Abdurrezzak'ın tefsirinde bu ayet-i kerimeyi tefsir ederken ikinci cilt sayfa iki yüz altıda altı yüz doksan yedi bir eser kaynağı olarak geçer. Ve yine başka nerede geçer? Ta'zimu Kadri Salah ikinci cilt beş yüz yirmi birde geçer. Yine İbni Ebi Hatim'in tefsirinde geçer. Dördüncü cilt sayfa dört yüz seksen beşte geçer. Yine İbni Cerir Taberi tefsirinde de bu ifadeler onuncu cilt sayfa üç yüz elli altıda bunlar geçmektedir.
İbn Ebi Hatim'in, Hakim'in Müstedrek'inde ve Beyhaki'nin Sünen'inde geçen işte ta'zimu kadri salah, namazın derecesini yüceltmekle ilgili İbn Abdülberr'in temhidinde geçen Hişam bin Hüceyr'den, o da Tavus'tan, o da İbn Abbas'tan rivayette gelen Allah'ın indirdiği hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir ifadesine kufrun dune kufrin ifadesiyle ilgili isnaduhu dayifun ve metnuhu munkar. Onun isnadı zayıftır ve onun metni de münkerdir. Yani böyle bir ifade rastlanmamış bir ifadedir. Senet yönüyle zayıftır. Niye? Çünkü buradaki geçen Hişam bin Hüceyr ile ilgili İmam Ahmed der ki leyse bil kavi. Leyse huve bil kavi. Bu şahıs kavi olan, güçlü olan bir şahıs değildir. Yahya bin Said der ki halikun en ed'ahu. Ben bunun sözünü terk etmeye elverişliyim. Yani öyle bir şahıstır ki bu sözü terk edilebilecek bir insandır. Güçlü bir insan değildir. İbn-i Ma'in de bunun gerçekten zayıf bir insan olduğundan bahseder. Evet. İbn Abbas radıyallahu anh'a nispet ederek bu meselenin sadece bulunmuş olduğumuz coğrafyada değil, İslam alemi demiş olduğumuz Arap ülkelerinin neredeyse hepsinde başındaki tağutları tekfir etmemek için, yani onların yapmış olduğu batıl ve küfürlerini meşru gösterebilmek için derler ki işte bu küfür altı küfürdür. Halbuki kitaplara bir bakıldığında bunun aslı olmadığı, bunun zayıf bir metinle geldiği çok açık bir şekilde görülecektir. Herkesin ağzında dolaştığından bizim toplumumuzda da bu çok yaygın bir şekilde vardır. Yani farz edelim ki İbn Abbas bu sözü hakikaten söylemiş olsa biz o zaman diyeceğiz mi ya tamam Allah Azze ve Celle böyle buyuruyor ama biz burada yine İbn Abbas'ın dediğine bakmamız asıl olandır. Öyle değil. Kur'an ve sünnet bizim için asıl olan hüccettir, kaynaktır. Rabbimiz şöyle buyurur Nisa elli dokuzda: فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ ف۪ي شَيْءٍ, en ufak bir konuda, bir meselede bile bir ihtilafa düşerseniz فَرُدُّوا اِلَى اللّٰهِ وَالرَّسُولِ, onu Allah ve Resulüne havale edin. اِنْ كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ, eğer Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız en ufak bir meselede onu Allah ve Resulüne götürün. Yani ne sahabeye, ne tabiine, ne etba-i tabiine götürün gibi bir ifade yoktur. Yani o zaman Kur'an-ı Kerim'deki İşte kul ya eyyühel kafirun. De ki ey kafirler. O zaman şey mi diyeceğiz? İşte buradan kasıt küfür altı küfür işleyenlerdir. Veyahut da lekad keferellezine kalu innallâhe thâlith selâse. Allah üçün üçüncüsüdür diyenler muhakkak ki kafir olmuşlardır dediğimizde o zaman Hristiyanları da tekfir etmemek gerekir. Buradan kasıt küfür altı küfürdür denmesi gerekir. Bunların bu açıklamalarına göre bu doğru değildir. Bakın Abdullah bin Mesud radıyallahu anh ne diyor? Diyor ki Vallahi lezî la ilahe gayruh. Kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah'a yemin olsun ki ma unzilet suretun min kitabillah illa ene a'lemu eyne unzilet. Kur'an'da hangi sure olursa olsun ben onun nerede nazil olduğunu en iyi bilen benim. Ve la unzilet ayetun min kitabillah illa ene a'lemu fîme unzilet. Allah Azze ve Celle'nin ayetlerinden hangi ayet olursa olsun ben onun nerede nazil olduğunu bilirim. وَلَوْ أَعْلَمُ أَحَدًا أَعْلَمَ مِنِّي بِكِتَابِ اللّٰهِ. Ben birini bilsem ki o Allah'ın kitabını benden daha iyi bildiğini bilmiş olsam tübelliguhul ibil, develer beni oraya ulaştırmış olsa lerakibtu ileyhi, ben o deveye biner o uzak mesafeyi kat ederim diyor Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh. Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh'a soruluyor. Deniliyor ki hüküm noktasında Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeme değil de bir rüşvet verilse bu rüşvetle ilgili ne dersin? O diyor ki bu küfürdür. Bırakın Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemeyi, hüküm noktasında rüşvet vermeyi ve rüşvet alanın bu amelini Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh ne diyor? Bu küfürdür. Kaldı ki Allah Azze ve Celle ayetiyle hükmetmemek bu hayli hayli küfürdür.